Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta yapacağımız şey ise arkadaşlar,
Try some
yine abonem mi bilmiyorum hani. Bana velet diyen bir arkadaşımızla, abonem mi bilmiyorum, hani abone olduğumu bilmiyorum. Onunla şu an oynayacağız. Yani bana velet demesi hiç hoşuma gitmedi ama yani bir şey demeyeceğim. Kötü oynadığımı düşünebilir ama dediğim gibi bana velet demesi bence doğru bir davranış değil. Arkadaşlar ben kesinlikle oyunu böyle iyi oynuyorum diye kimseye hava atmıyorum. Çünkü iyi oynadığımda zaten böyle düşünmüyordum. Abartarak da söylemiyorum. Ama hani kimseye bana velet dedirtmem.
Time to seal the deal.
İyi hadi hayattayız diyecektim. Öldük arkadaşlar.
Potential satisfaction guaranteed.
Yani daha iyi bir karakter seçmem lazım. Bundan eminim. Surge seçeceğim. Tamam diyeyim hemen. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar vs atacağız. Hı, tamam. Tamam. Bekliyoruz. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi. Ha, tamam oldu. Ben de şimdi ne seçeyim? Arkadaşlar sizce ne seçmeliyim? Yani açık konuşayım. Burada canım Spike atmak istiyor. Spike seçtim. Botlara kapasa iyi olurdu. Arkadaşlar hesabı göstermemi ister mi bilmem ama hesabı benden iyi. Ondan eminim. Neyse hadi bakalım. Şimdi tabii ki de oraya hemen koşmayacağım. Tek yapacağım şöyle şeyimi atmak olacak. Hemen şöyle yaklaştırmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şu an biz öndeyiz. Güzel bir şekilde. Hop hop attık oradan bir şeyler. Şu an bayağı güzelinden iyi gidiyoruz. Hop.
Kesiyoruz ya, çok iyi. Hop. Hop şöyle. Hadi be. Hadi. Diken tutsa çok iyi olacaktı. Neyse, ilk ölüşümüzü de böyle yapmış olduk. Biz aldık. Yani benden çok botlar iş yaptı gibi oldu bu. Var diyeceğim hemen. Tamam diyeceğim, saymıyorum. Tamam. Saymadım arkadaşlar. Büyük ihtimalle karakterinden dolayı. Tamam, ben de hazır verdim. Ben dediğim gibi arkadaşlar böyle çok da... Ha doğru, tamam. Botları kapamayı unutmuştuk. Ortaya koşmayacağım. Böyle hemen hareketli durarak daha mantıklı bir hareket yapmış oluyoruz. Hop hemen şöyle 3. Tamam. İlk şeyi o aldı. Yıldızı da o aldı. Sıkıntı yok ama arkadaşlar. Hop. Hop. Elimden geldiğince yememeye de çalışıyorum. Çünkü yediğim an bütün olay... Hadi be, kesebilirdim orada. Bizim menzilimiz az kaldığı için de biraz sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse iyi oynuyor. Ama ultide hazır yakalayınca tabii ben... Ya gerçekten şu işaretten nefret ediyorum. Tam zamanında geldi. Ya dediğim gibi ben böyle çok iddialı değilim. Kazanırsa da böyle ağlamam. Niye ağlayayım? Yani Piper oynayamadığım için Piper almıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Üzerine yürüyeceğim hafiften. Çünkü dediğim gibi menzilim çok az kaldı. Kestik güzel de alamayacağız.
Yok, alamadık arkadaşlar. İyi oyundu diyeceğim çünkü zaten dediğim gibi. İyi oyundu. O yazarken ben de karakter değiştireceğim. Yani açık konuşmak gerekirse Gray şu an bayağı iş yapar gibime geliyor. Yani arkadaşlar sürekli söyleyeceğim ben bunu. Ben iddialı değilim şimdi. Alırsa bir şey demem. Zaten hani 15 yaşındaymış. Ben de şöyle yaşımı açıklayayım, ben 10 yaşındayım. Stu vs. Tamam. Benim Stu'm olduğunu biliyor. Hemen tamam. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Neyse tamam. Ben hazır verdim. Onun da vermesini tamam. Stu'nun sevdiğim kostümlerinden biri var. Stu vs biraz daha adil olacak. Deminki de aslında adildi de işte benim menzilim az diye bir tık sorun yaşadım. Neyse iyi oynuyor gerçekten, hani lafım yok. Ben zaten iyi oynadım. Ben iyi oynamıyorum arkadaşlar, onu da hani söyleyeyim. <laughs> Ultiyle kendimi öldürdüm. Şu an bayağı ultili bir kapışma yapıyoruz. Hatta bayağı değil, çok ultili bir kapışma. Yani şurada bir duvar olsa o kadar işime gelecek ki. Hız 7 bastı ve bu benim için hiç iyi değil bu arada. Karakterin eşyalarından biri. Hadi be. Ama hani savaşlarda, diyorum bu arada, hani şeyde değil. Bir tık başa başız. Hani hep canı az kalıyor. Abonemin. Ya abonem demeyeyim, takipçi diyeyim. Tamam, gerçekten iyi oynuyor ama hani. Refleksleri iyi.
Bu arada arkadaşlar hayatsız diyor falan demiş. Benim hayatsız deme nedenim kendimi aslında ben orada aşağıladım. Hani çünkü videom kötüydü açık konuşmam gerekirse. Benim buna bir lafım yok ki. Ben kendim... Zaten ben iyi oynuyorum demiyorum. Ortalama oynadığımı düşünüyorum. Bakın yani ortalama oynuyorum. O çok iyi oynarsa ben ortalama oynuyorum. Benim bir iddiam yok. Ben hani vs atarım onda değilim ama benim bir iddiam yok. Çok iyi oynuyorsun diyeceğim. Çok iyi oynuyorsun çünkü öyle. Şey ne vs'si atabiliriz? Mesela neler Sprout varsa Sprout vs atalım diyeceğim. Sprout vs dedim. Ben Sprout çekeceğim. Ya Sprout'la kendimi güvence altına da alıyorum. Zaten ben yazmıştım. Ben hazır verdim. Tamam. Umarım güzel bir vs olur. Yani biraz yenilmemi izliyor olacaksınız. Ama açık konuşayım, ben Sprout'la bayağı bir oyun geçmişim var hani. Sprout'u manyak gibi oynayan birisiyim. Zamanında o kadar Sprout oynadım ki hani. Şu an o hiç vuramadı diyecektim. Bir kez vurdu. Benim bir ultim açılsa çok işime gelecek. Hadi. Hani bu arada ben nasıl senin Sprout'un yoktu nasıl oynadın derseniz benim eski bir hesabım vardı arkadaşlar, o hesaptaydı. Yoksa benim hani Sprout'um evet sonradan geldi. Elimden geldiğince de hasar yememeye çalışıyorum ve ilk leşi ben aldım. Hop oradan bastık hemen. Biraz boş bir ultiydi. Kabul edeyim. Boşuna atılmış bir ulti. Şu an çok başa baş gidiyoruz açık konuşayım. Hadi hadi hadi. Canımın azalması. Bayağı kötüyüz.
Hadi ya bir vuruş aga. Yes. Ve ikinciyi de biz al ama o da bizi yendi. Şu an bayağı zaman harcadık hani birbirimize böyle. Bayağı boş bir maç oldu gibi. Ama eğlenceliydi. Hop şuradan hemen atacağım. Ve iyi oyundu. Başka ne olsun arkadaşlar? Hemen şey yapalım. El Primo diyeceğim. Önce sağ ol diyeceğim tabii ki de. Neyse arkadaşlar ben sonradan neyse El Primo tamam. El Primo dedim. Benim de El Primo'm hazır. Ya arkadaşlar benim benden iyi oynadığı için kendimi yerden yere vurmam. Ya hayır yani bir günde ikinci Brawl Stars videosu biraz bana fazla geliyor. Arda arda Brawl, yani normalde ben Brawl Stars çekmem ama abonelerimle vs atıyorum videoları gelecek. Tabii vs atmak isteyen biri olursa. Olmazsa çekmeyeceğim. Vamos. Şimdi yıldıza koşmayacağım. En mantıklı hareket bana göre. Yıldıza koşarken ölmek istemiyorum. Ah ben aldım. Canımın biraz fullenmesini bekleyeceğim. Hemen kavgaya girişmek istemiyorum. Mavi yıldızı da bende şu an. Şu an biz öndeyiz. Hayır be. Ölmüş olamam. Aa, <laughs> öldük neyse. Direkt üstüne atlayacağımı sanıyorsa yanlış yapıyor. O ikimiz de hop. Kim alacak? Biz aldık. O kaçarken biz arkaladık arkadaşlar onu. Tamam. Canımız biraz fullensin, onu bekliyorum şu an. Klasik can fullenme beklemesi. Hop, biz de şu şekilde attık ve biz aldık yine. Ama alevden öleceğiz. Canımızın yine fullenmesini bekliyorum.
Aa, bu sefer öldük. Bir şey diyeceğim. Beni nasıl geçti anlamadım. Aa doğru, şeyden dolayı. Tamam arkadaşlar. Hadi tokat tokat tokat. Hadi be ikimiz de ya ama çok şanssızım ya. Gerçekten çok şanssızım. Sağ ol. Ya çünkü arkadaşlar ya bayağı güzel gidiyoruz bence şu an. Bu sefer o seçsin. Çünkü sıra onda. Tamam arkadaşlar, son bir Colt atıyoruz. Tamam, hazırım ben. Yazıyoruz bir dakika. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Bu da son maçımız arkadaşlar. Zaten 20 dakika olmuş. İyi, şu an bayağı iyiyiz. Bir maçı biz aldık. O 3 maç aldı değil mi? Aynen 3 maç aldı. İlk tutturuşu biz yaptık. İkinciyi yapamadık. Aa, şey aldık. Mavi yıldızı. Hiç bakmıyorum bu arada ben oraya. İkimiz de birbirimize çok iyi bir şekilde kestik. Hop. Aa, bulamadım. Öldük. <laughs> Neyse, eşitiz en azından. Bir de çok güzel bir haberim var size. <laughs> Ultimi full boşa harcadım ve büyük ihtimalle kaybedeceğiz bu hatam yüzünden. Bir şey diyeceğim, niye arkaya vurdu? Neyse. Oto atak sıkıntıları işte. Mami mami. Neyse. Bu arada yanlış anlamaz umarım benim attığım bu ağlama ifadesini. Çünkü ben dalga geçmek amaçlı atmadım. Öyle bir amacım da yok asla. <laughs> Ultimi yine boş harcadım.
Aa, canımız azaldı. Ya ben Colt, ya ben genellikle böyle sevmediğim karakterleri oynayamam. Sevdiğim her karakteri oynarım hani. Ama mesela Colt'u o kadar da sevmem ve bakın o kadar da iyi oynayamıyorum. Hadi be, boşa gitti. Hadi be. Kaçmasına izin vermeyeceğim. Aa, tamam biz aldık. Oh be. Çok korktum arkadaşlar bir an. Helal diyeceğim. Bayağı iyi oynadı çünkü. Böyle emojimizi de atalım. Hesabı göstereyim mi? Hesabı bir dakika. Göstereyim mi? Eğer evet derse hesabı gösterip kapayacağım arkadaşlar videoyu. Tamam, hemen hesabı gösteriyoruz. Profil bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakabilirsiniz her şeye. Zaten videoya dondurup bakabilirsiniz. Karakterleri şöyle yavaş yavaş geçip göstereceğim. Tamam, herkeste olan karakterler. Herkeste de ustalık çok fazla bu arada bütün karakterlerde. Tamam, gösterdim arkadaşlar. Söylemek istediğim bir şey var mı? Söylemek istemiyorum. Bir şey var mı? Yani arkadaşlar bu videoyu umarım geri izler takipçim. Ya şu konuya bir açıklık getireyim. VS attığım kişi diyeceğim. Yani ben oradaki hayatsız şeyin arkadaşlar, hani aslında video kötü diye öyle demek istemiştim. Bay bay diyeceğim. Bay bay. O da abone olsunlar, bu yollardan biz de geçtik dedi. Şöyle el sallayan bir emoji de yok. Neyse şunu atalım. Daha doğrusu rozet bu ama neyse. Yani yazıyor arkadaşlar, onunla bir bakalım. Bu videoyu hemen yayınlayacağım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay.